YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 3. Ünite Öğrendiklerimizi Değerlendiriyoruz Etkinlik Cevapları sayfa 113, 114, 115, 116, 117'yi inceleyeceğiz. 3. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı 3. Ünite Öğrendiklerimizi Değerlendiriyoruz metni. 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 113'ten 117'ye kadar. Bu sabah biraz geç uyandım. Okula geç kalmamak için kıyafetlerimi alacele giydim. Öğretmenimizden önce derse yetişmek istiyordum. Koşar adımlarla ilerlerken yan komşumuz Neriman teyzeyi gördüm. Elindeki poşetleri çok zor taşıyordu. Onun bu halini görünce içim el vermedi. Öğretmenimiz kızacak ama yardım etmeden de olmaz deyip Neriman teyzenin elindeki poşetlerin birkaçını evine kadar taşıdım. Neriman teyze sağ olasın Selim evladım dedi ve çantadan bir elma uzattı. Elmayı aldığım gibi koştum okula. O kadar hızlı koşuyordum ki önüme çıkan kaldırım taşını fark etmeyip düştüm. Dizim çok acımıştı ama dizime bile bakmadan derse yetişmeye çalıştım. Sınıfa vardığımda ders başlamıştı. Öğretmenimiz beni gördüğünde geç kaldığım için tam kızacaktı ki olan biteni anlatınca yüzündeki ifade değişti. Aferin sana dedi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. soruları metne göre cevaplayınız. 1. Çocuk okula yetişmeye çalışırken kimi görüyor? Cevap. Çocuk okula yetişmeye çalışırken yan komşuları Neriman teyzeyi görüyor. 2. Çocuk okula niçin geç kalıyor? Cevap. Çocuk yardım etmek için Neriman teyzenin poşetlerini taşıdığı için okula geç kalıyor. 3. Neriman teyze teşekkür etmek için ne yapıyor? Cevap. Neriman teyze teşekkür etmek için çantadan bir elma uzatıyor. 3. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 114 cevapları. 4. Çocuk sınıfa girdiğinde öğretmenin tepkisi ne oluyor? Cevap. Çocuk sınıfa girdiğinde öğretmen önce geç kaldığı için kızacak gibi oluyor ama olan biteni öğrenince aferin sana diyor. 5. Metne uygun başlık belirleyiniz. Cevap. Metne uygun başlık okula yetişirken yardım. 6. Metnin konusu ve ana düşüncesini belirleyiniz. Cevap. Metnin konusu yardımseverlik ve başkalarına yardım etmenin önemi. Metnin ana düşüncesi ihtiyacı olanlara yardım etmek ve başkalarına mutlu eder hem de insanların değerini yükseltir. 7. Koyu renkle verilen eş sesli sözcüklerin diğer anlamını kullanarak yeni bir cümle yazınız. Cevap. Eş sesli sözcüklerin diğer anlamlarıyla yeni cümleler. Saz, müzik aleti olarak Bilge güzel bir şarkı çalmak için saz aldı.
Dolu, yoğun, tamamen dolu. Sepet dolu olduğu için taşımakta zorlandım. Yaz, mevsim olarak. Yaz geldiğinde herkes denize gitmek ister. 3. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 115 cevapları. 8. Aşağıdaki tabloda yer alan sözcüklerin zıt anlamlarını yazınız. Cevap: Sözcüklerin zıt anlamları. Dost, düşman, büyük, küçük, cömert, cimri, sevinç, üzüntü. 9. Aşağıdaki cümlelerde geçen varlıkları niteleyen ya da belirten sözcüklerin altını çiziniz. Cümlelerden birini kullanarak kısa bir yazı yazınız. Cevap: Varlıkları niteleyen veya belirten sözcükler. Kara bulutlar dağıldı. Mavi elbisemi çok seviyorum. Kitap güzel öykülerle dolu. Her gün taze yumurta yerim. Kısa yazı örneği. Bugün mavi elbisemi giydim ve bahçeye çıktım. Gökyüzünde kara bulutlar dolaşıyordu ama güneş yine de hafifçe parlıyordu. Masada taze yumurtalar vardı ve kitap rafta güzel öykülerle doluydu. 10. Aşağıdaki cümlede yanlış anlamda kullanılmış sözcüğü bulup altını çizerek doğru sözcüğü yazınız. Cevap: Yanlış anlamda kullanılan sözcük şort. Doğru sözcük mont. Düzeltilmiş cümle: hava soğuk olduğu için mont giymek istiyorum. 3. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 116 cevapları. 11. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görseldeki ürünleri kullanarak kendinize sandviç hazırlayınız. Sandviçinizi nasıl hazırladığınızı aşağıdaki boş bırakılan yere oluş sırasına göre yazınız. Yazarken yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat ederek yazınız. Cevap: Önce ekmeğin bir dilimini alıp üzerine marul yaprağı yerleştirdim. Ardından dilimlenmiş domates ve salatalıkları ekledim. Üzerine bir dilim peynir koydum. Haşlanmış yumurta ve zeytin dilimlerini ekledikten sonra diğer ekmek dilimini üstüne kapattım. Sandviçim servise hazır hale geldi. 3. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 117 cevapları. 12. Aşağıdaki örnek olayı okuyup soruları cevaplayınız. Bugün Ali ile parka gitmeye karar verdik. Ailemizden iznimizi alıp okul çıkışında evimizin karşısında bulunan parka gittik. Parkta çok eğlendik. Eve giderken Ali, haydi yarışalım, kim daha çabuk eve ulaşacak dedi. Ali'nin önerisini hemen kabul ettim. Ali'ye saymaya başlıyorum. 3 dediğimde yarışa başlayacağız dedim. Ali ile yan yana geldik. O heyecanla saymaya başlamamı bekliyordu. Ben haydi o zaman saymaya başlıyorum. 1, 2, 3 dedim ve yarış başladı. Ali o kadar hızlı koşuyordu ki önüme çıkan büyük taşı fark etmedi. Ayağı taşa takılır takılmaz kendini yerde buldu. Dizi kanıyordu. Cebimde yeşil mendilimi çıkarıp Ali'nin yanına gittim. Ali'nin dizinin kanamasını aldırış etmeden birden ayağa kalkıp tekrar koşmaya başladı. Dur Ali, ne yapıyorsun? Yarış sırası şimdi değil. Demeye kalmadan Ali eve ulaştı. Ben arkasına elimle yeşil mendilimle baka kaldım.
A. Örnek olayda eş anlamlı kullanılan sözcükleri bulup yazınız. Cevap: Örnek olayda eş anlamlı kullanılan sözcükler hemen, derhal, çok, oldukça. B. Zıt anlamlı kullanılan sözcükleri bulup yazınız. Cevap: B. Zıt anlamlı sözcükler hızlı, yavaş, büyük, küçük. C. Örnek olayda kullanılan eş sesli sözcükleri bulup yazınız. Cevap: Örnek olayda kullanılan eş sesli eşleş sözcükler park, yer, park, araba park etmek, baş, saymaya başlamak, insan başı. Ç. Örnek olayda geçen isimleri bulup yazınız. Cevap: Örnek olayda geçen isimler Ali, park, aile, ev, taş, dizi, mendil. D. Örnek olayda isimlerin özelliklerini belirten sözcükleri bulup yazınız. Cevap: Örnek olayda isimlerin özelliklerini belirten sözcükler yeşil mendil, büyük taş, karşısında bulunan park. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.